Bebek Sonic artık biraz soğuk oldu, bir de akşam oldu. Uyusak mı ya? Baya biraz üşüdüm ben.
Uyan Enes amca, olmaz olur mu? Uyuyalım tabi.
Hadi gel ne güzel, hadi kuşlar da yatsın artık ya. Gidelim.
Hadi yatalım. Ben de kanepede yatarım Enes amca.
Vallahi iyi olur Bebek Sonic. Gel sen kanepede yat.
Ya, ulan adam der ki insan bir de yatağını benim kardeşim benim.
Olmaz Bebek Sonic, vallahi veremem. Hadi görüşürüz.
Ya ulan lan yine kanepeye kaldık ya tüh lan. Ulan benim şansım hiç yok ya.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Hadi iyi geceler Bebek Sonic, görüşürüz. <sighs> Uykum da geldi ya. Neyse biraz uyuyayım.
Galiba uyudular çocuklar. Hadi gelin gidelim. Geliyorum Catnap.
Ben de geliyorum Catnap. Zıplamayı çok seviyorum.
Sessiz ol Bobby. Sessiz ol Hobbs. Bizi yakalatmayın. Şimdi açıyorum kapıyı. Siz etrafa bakın. Tamam mı? Olur Catnap, sarılabilir miyim? Sus. Sessiz ol. Uykuları bizim için çok önemli Bobby. Tamam, şimdi sarılayım mı Catnap? Hayır dedim Hobbs. Uzak dur. Bobby sen de uzak dur. Geçilin şapşallar. Oo, tamam Catnap.
Tamam Catnap. Of, daha sonra zıplarım.
Evet, şimdi onu uykusuna derin daldırıyorum. <laughs> İşte daldı. Şimdi sıra Enes'te. Asıl yemimizde. Hadi onlarla bir gün geçirelim. Olur, ne zaman sarılabilirim Catnap? Sessiz ol Bobby, yeter.
Tamam Catnap, zıplayabilir miyim?
Of, yeter ya. Hadi gelin, beni takip edin. İşte Enes burada. <laughs> Şimdi onu da derin uykuya daldırma sırasında. Evet, atıyorum. Gel bakalım Enes. <laughs> Şimdi biz de rüyalara. Gelin çocuklar, gidiyoruz. Hadi yaşasın, eğlence zamanı.
Ne kadar güzel güneşim doğdu. Güneş, güneş nerede ya? Ana ana. Enes amca, Enes amca kalk lan kalk.
Birazcık daha yatayım Bebek Sonic.
Enes amca ne yapması, kalk kalk, biz ne düşmüş bak.
Hı? Bura nere Bebek Sonic?
Ne yapayım Enes amca? Bir şey bir yere gelmişiz. Çıkmamış gerek ağacı.
Tamam çıkalım, yürü. Gel kaçalım şuradan.
Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum ki, burası kapalı. Buradan nasıl kaçılır?
İmdat! Yardım edin!
Ha, eyvah. Bebek Sonic. Sen gerçek misin?
Bilmem, sen gerçek misin?
Ben gerçeğim. Merhaba, ben Enes.
Merhaba, ben Bebek Sonic.
<laughs> Ya yürü git Bebek Sonic. Yalancı, sen rüyadasın değil mi?
Değilim lan, ne dünya döneyim yanındayım işte.
Doğru. Dün yanımdasın. Peki dünya nasıl kapalı?
Ne yapayım ya? Çıkalım şuradan.
Dur bekle. Etrafa bir bakalım Bebek Sonic. Böyle şeyler ilk defa başımıza gelmiyor. Biz seninle bunların üstünden kaç defa gelmiş adamlarız. Hadi Bebek Sonic yapalım.
Hadi yaparım Enes amca. Adamın dibisin sen. Hadi hadi.
Hadi gel bakalım. Burada ne yapıyoruz bilmiyorum ama burada bir tane tren var. Şu fabrikanın içi. Oha Bebek Sonic yemeğe bak.
Canım da çakmıştı. Bu kim ya? Bu kim?
Merhaba sen kimsin?
Yemeğimden uzak durun. Bu benim yemeğim. Ben çok yemek yemeyi çok seviyorum. Sen uzak dur.
Abla biraz da ben alayım mı? Ne olur için ne olur?
Uzak dur dedim. Bu benim yemeğim.
Tamam senin olsun domuzcuk. Biz istemiyoruz. Biz buradan nasıl çıkabiliriz?
Eyvah, catnap geldi. Buradan asla çıkamazsınız.
Hı?
He? Kendim mi?
Ha, Bebek Sonic Catnap geldi.
<laughs> Sonunda uyanmışsınız. Aferin. Merhaba Enes, nasılsın?
Catnap sen ölmemiş miydin ya?
Enes amca bu kendim yaşıyor.
Ben ölür müyüm he? Oo, Catnap bir şey soracağım. Artık sarılabilir miyim? Hayır. Bobby uzak dur. Uzak durun. Beni sinir etmeyin şapşallar. Uzak durun.
Bir şey söyleyeceğim Catnap, zıplayabilir miyim kafasında?
Bak bu. Oh, hops yeter dedim size artık. Şurada durun. Of ya tamam Catnap, sonra sarılırım. Neyse. Kölelerimiz geldi. Şimdi size iş yaptırmada.
Biz buradan çıkmak istiyoruz.
Bu rüyadan asla çıkamazsınız. Çok gergin gibisiniz. İyi misiniz?
İyi, iyi, sıkıntı yok.
İyiyiz iyiyiz. Biz buradan sadece çıkmak istiyoruz Catnap. Senin işini yapmak istemiyoruz. Bizi çıkart bu rüyadan.
Asla çıkamazsınız. Eğer benim dediklerimi yapmazsanız 24 saat benimlesiniz. <laughs>
Eyvah 24 saat mi?
Oha 24 saat ben nasıl uyuyayım? Uyanmam gerek. 24 saatte karnım acıkıyor çok fazla.
Bebek Sonic karnına ben seni şimdi. Tamam.
Evet, şimdi sizi trenin yükleme alanına götürüyoruz. Hadi götürün çocuklar. Oo, Catnap nerede ya?
Gel ben biliyorum, zıpla zıpla buradan.
Gelin gelin size biraz şurada sarılayım.
Catnap'e söyler misin sarılırsanız?
Of ya tamam sarılmıyorum.
Hadi kardeşler zıplayın.
Zıpla zıpla. Evet.
Buradan buradan buranın içine girin ve eşyaları alın.
Nereye koyacağız?
Buraya ortaya getirin sonra.
Tamam. Ortaya. Bebek Sonic.
Enes amca sandıklara sakın bakma.
Ne var sandıkta?
Sakın bakma.
Ne var? Eyvah silah. Bu ne Bebek Sonic?
Bunların hangisini getireceğiz?
Bilmiyorum. Neyse Bebek Sonic insan eti diyor.
Abo! Abo abo! Abo abo! Ben öldüm ana. Ben daha küçük çocuğum. Benim Bir sevgilim mi ne olmadı?
Oldu Beysun, yaratma.
Anam anam, ben ne yapayım anam?
Bir şey yapma Beysun. Buradan kaçmalıyız, tamam mı? <gasps> Catnap yukarıda bizi istiyor. Beysun gel şu işi yapalım. <clears throat> Evet şunları alalım şöyle. Kuru kafa var. Ben bunları nereye koyacaktım?
Beni takip edin, size sarılacağım sonra.
Ha, hayır sarılırsam vallahi kendime söylerim. Buraya koyayım mı?
Koy buraya koy.
Tamam tamam. Şunu koy. Aa, kuru kafayı ne yapacaksınız?
Ben onunla top oynuyorum ha.
Ben de üstünde zıplıyorum he.
Ha, bununla ne yapıyorsunuz?
Sizin gibilerin kafasını uçuruyoruz.
<laughs> Şakaydı değil mi bu?
<laughs> Hayır değildi.
Ha değil.
Sus Beysun sus, ağlama, gel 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 şu işi yapalım. Catnap de zaten bizi izliyor kenardan. <laughs> Benim ne günahım vardı ki ya. Hepsi senin yüzünden.
Ben ne? Kapıyı sen kilitlemedin.
Sen kilitlemedin en son sen. Bir dakika, en son ben yattım doğru ya. Of ya.
Sen kilitlemedin. Ne sen için?
<laughs> Ay insan eti diyor Beysun. Ben bu insan etini ne yapayım ya? İnsan kanı diyor. Tövbe bismillah, şunları da alayım bari. Beysun şurada bir şey daha var. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Oh! Beysun bir şey buldum. Bakıyorlar mı bize? Beysun elimdekine bak, çabuk kenara gel. Bak bir şey çıktı böyle. Silah.
Oba! Değil mi tamam şu o bizde yokmuş değil mi davranalım.
Tamam sus. Of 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 canım annem, canım annem. Şunu da alalım. Of of of. Tamam gel Beysun, galiba başka bir şey kalmadı. Eksik bir şey kalmadı değil mi?
Hadi hepsini, başka bir şey kalmadı.
Ah! Ah! Bu ne? Silah geldi.
O silahı bize verin.
Evet hem de hemen.
Aynen bir tane geldi zaten silah hatta. Bir başka silah yok üstümüzde.
Tamam, zıplamayı ben çok seviyorum bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Ben de sarılayım mı size?
Yo yo, daha şeyleri bırakmadık. <sighs> Eşyaları bırakalım. Of ya of ya. Ay, bu ne ya? Bu asma, adam asma şeyi.
Evet Enes amca, bunu adam açıyor he.
Evet seni asacaklar Beysun, uzak dur. Bu ne? <gasps> Bu ne? Ben bunu biliyorum sanki. Bunun ismi neydi ya?
Bunun ismi giyotin. Kafa kelle uçurmak için.
İyi misiniz siz? Kendi kafalarınızı uçurmayın. Dikkat edin. Bak arkadaşınız kafasını uçurmak istiyor galiba.
Aa peki peki, o senin için değil canım arkadaşım.
Ya senin için değil o piki piki.
Ben benim için sanmıştım ya. Of ya.
Şunları da koyayım şöyle. Bunu da koy. Bebek suyun gel, başka bir şey kalmış mı? Biz bir bakalım ya.
Hadi çocuklar.
Şimdi sıra yemek zamanında. Siz köleler taşımaya devam edin.
Biz mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben acıktım. Abi bana para verin ya, bu kadar eşya taşıdık. Biz hamam mıyız kardeşim?
Bebek suyu sus sus.
Eğer ölmek istersen sen bilirsin.
Tamam tamam, beleşini taşınım, sıkıntı yok.
Ah tamam tamam tamam. Tamam tamam. Beleşi de taşırız.
Hadi çocuklar biz yemeğimizi yiyelim. Yaşasın yemek zamanı.
Ben yemeği çok severim. Yemek istiyorum.
Ben de zıplamayı çok seviyorum.
Bebek Sonic yemek yerken bunları gel etrafı araştıralım.
Nasıl yapacağız?
Beni takip et. Tamam tamam mı? Gel gel. Şu taraflara bir bakalım. Şu fabrikanın içine tam bakmadık Bebek Sonic. Arkasına mı baksak?
Dur dur Enes amca şunu ben kutunun o tarafta bir şey gördüm.
Ne gördün?
O tarafa doğru gitti geldi beni.
Yemin et.
Şu tarafta bu tarafta bu tarafa.
Tamam sus. Gel gel gel. Bizi görmesinler. Şu an silah sıkıyorlar bize değil değil mi? Dikkat et Bebek Sonic, bizi görebilirler şu an. Koş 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 koş. Ne tarafta?
Orada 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 o tarafta.
Nereden gördün sen bunu?
Peki peki bu ne geldi bir baktı bu ne şöyle geri gitti.
Tamam yürü Bebek Sonic. Çabuk çık gir gir.
Ne yapacağız şimdi burada?
Çabuk kaçmamız gerek galiba. Çabuk çabuk çabuk. Aha. Bebek Sonic bura nere?
Ne yapayım Enes amca?
Parkur. Gel yaparız biz bunu Bebek Sonic. Hızlı hızlı çabuk catnap yemeğini bitirmeden önce bitirelim şu parkuru. Ne var mı çok merak. Oy oy oy. Of. Oy popoma battı dikenler.
Una bana da bana da bakma.
Gel gel Bebek Sonic dikkat et. Zıplamaya dikkat et. Dikkatli bir şekilde yap. Hop. Ha. Ay ay. Of. Yine popoma battı birazcık. Çabuk çabuk çabuk. Catnap yemeğini bitirmeden buraya geçelim. Hadi. Oh oh. Arkadaşlar siz de bu arada like atmayı unutmayın ya. Arkadaşlar bakın nelerle katlanıyoruz. Siz de oradan bir like'larınızı esirgemeyin. Bakın Catnap bizi öldürecek. Oh, ona eyvah eyvah eyvah. Catnap galiba arkadaşlar bu. Bebek Sonic çabuk.
Ana Enes amca Enes amca beni bekle.
Olamaz, arkanda piki piki gelmiş Bebek Sonic. Eyvah eyvah eyvah.
Yakalayın çocuklar. Hadi.
Bebek Sonic.
Enes amca geliyorum lütfen bekle. Enes amca.
Bebek Sonic zıpla. Gel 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 çabuk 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 çabuk.
Enes amca.
Lan oraya nereye takıldın? Oh, gelme. Al sana. Al, al sana.
Ben evliyim.
Eyvah, bana sarılır bu adam. Beni çok fazla sıkar hem de sarılırsa.
Bebek Sonic daha hızlı olmamız gerek. Eyvah. Çabuk çabuk çabuk. Dur dur şuraya geçmemiz gerek. Zıpla zıpla zıpla. Bebek Sonic hızlı gel. Hızlı gel hızlı gel hızlı gel. Oh, koş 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 koş. Şuradan da koş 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 koş. Hop buraya buraya atla atla atla. Bebek Sonic ölme.
Enes amca yardım et yardım et Enes amca geliyorum.
Eyvah. Arkamızdalar Bebek Sonic. Arkamızdalar vallahi arkamızdalar.
Ha, oyun oyun yaşasın. Zıplamayı çok seviyorum. Pardon, ben sarılmayı çok seviyorum ya.
Bebek Sonic tam arkanda.
Geliyorum.
Dikkat et yanma. Çabuk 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 çabuk. Buradan böyle. Buradan böyle. Eyvah.
Yakalayın şunları çocuklar.
Eyvah. Bebek Sonic silah sıkıyorlar. Eyvah eyvah eyvah. Çabuk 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 Bebek Sonic.
Enes amca. Aa gitmişler.
Nereye gitmişler?
Yok lan arkada. Bana gitmişler.
Aa buradalar.
Merhaba. Gelin buraya gelin.
Bebek Sonic ne yapacağız?
Geri mi dönecek?
Geri dönersek şey olur. Ne oldu Catnap?
Gelin buraya, şu kitabı alın çabuk.
Ha, tamam tamam. Ha, sakın bize dokunmayın.
Aferin. Birinci turu başarılı geçtiniz.
Ha, sağ ol Catnap. Ha, bir dakika. Neymiş o? Kitaba bakayım ben. Ne yazıyor? 2602.
Evet. Diğer bulmacayı da çözün. Yoksa ölümünüz gelir.
Bas bunu.
Aa, Aferin, aferin.
Bebek Sonic biz kaçmaya çalışıyorduk sanki.
Nasıl kaçamadık ya? Bu neymiş ya?
Ne bileyim ben. Biz en iyisi devam edelim taşımaya.
Bizim yemeklerimiz bitti patron, ne yapalım?
Ben taşımaya daha eşya vardır ya, biz onlara bir bakalım.
Çocuklar, bulmacaları bırakın çözsünler. <laughs> Siz de etrafta oyalanın.
Ne bulmacası ya?
Enes amca ben anlamadım pek ama bulmaca diyor.
Bulmaca? Ne bulmacası?
Buna bas.
Buna mı? Ah! Bot patlama oldu. Patlama oldu. Ne? Oh! Bebek Sonic sağ olun, bulmacayı çözmemize yardımcı oluyorsunuz. Bebek Sonic galiba bunlar bizi öldürecekler. Ben sana söyleyeyim. Ah! Ah! Ay! Ay ay! Of! Aa, dikkat et Bebek Sonic, düşme. Ah. Aha! Bu ne be?
Hadi hadi, yoksa sizi yerim.
Ben zıplamayı çok seviyorum, zıpla.
Ben de sarılabilir miyim?
Bebek Sonic butonlara bas. Hadi hadi. Bebek Sonic sol bende, sağ sende. Çabuk çabuk çabuk. Bir tanesine bas. Umarım birisi artık doğrudur. Şunları şöyle bas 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 bas. Sizce hangisi olabilir? Birazcık da siz basın.
Biz yardımcı olursak Catnap bize kızar.
Peki bu ne? Burada bir şey var. Buna mı basacağız? Basmayacağız değil mi?
Oo, bu taraflarda bir yerde.
Buralarda bir yerdedir. Yoksa sizi yerim.
Ya yeme peki tamam. Şu taraflara basalım. Hadi hadi buluruz ya, buton bulmaca bu. Bebek Sonic bunu da yapamıyorsak biz neyi yapalım hadi.
Hadi hadi. Enes amca ne kadar zamanımız var?
Yok zaman yok da Bebek Sonic. Korkuyorum ya. Catnap bizi buradan çıkartacak mı yoksa ne yapacak bilmiyorum ya. Çok korkutucu Catnap arkadaşlar ya. Vallahi çok korkutucu.
Enes amca, Enes amca açtım açtım.
Açtın mı?
Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Şimdi siz kaçacaksınız, biz kovalayacağız. Ölen olursa bir daha doğamaz.
Hı? Hı?
Başlayalım.
Başla Bebek Sonic başla. Ölen bir daha doğamazmış. Koş koş koş. Eyvah yakalanma yakalanma. Enes Arslan yakalanmaz. Enes Arslan yakalanmaz. Enes Arslan yakalanmaz. Koş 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 koş. Oo, oo. Arkamızdalar mı bilmiyorum ama koşmam gerek. Bebek Sonic koş, sakın durma. Çabuk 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 çabuk. Oh, buradan koş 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 koş. Arkamızdalar mı? Oh. Ha?
Merhaba, yakalanmadınız, tebrikler.
Ha, senin arkadaşların galiba öldüler. Ha, ölmemiş biri.
Geldim, yetişemedim.
Evet. <laughs> Oh. Eyvah ikinci tur Bebek Sonic koş koş koş. <laughs> Sakın yakalanma Bebek Sonic, sakın yakalanma.
Tamam Enes amca seni sakın yakalama tamam mı? Koş. Tamam arkandayım Enes amca. Hadi biz buranın kanalıyız ya. Biz nereye atlattık bunu nereye mi atlatamayız Enes amca sen ne diyorsun ya?
<laughs> Umarım Bebek Sonic sen neredesin? Ben seni görmüyorum. Umarım arkamdasın Bebek Sonic. Bebek Sonic. Eyvah Bebek Sonic.
<laughs> İşte Bebek Sonic öldü.
Hayır Bebek Sonic gel.
Öldür şunu peki peki.
Hayır öldüremezsin arkadaşım, al sana. Bebek Sonic çabuk kaç, Bebek Sonic çabuk kaç. Bebek Sonic çabuk kaç. Çabuk.
Ana Enes amca, Enes amca kaç lan kaç.
Kaç kaç kaç. Çabuk çabuk çabuk. Bebek Sonic kaç. Çabuk. Çabuk koş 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 canım arkadaşım koş.
Enes amca çok sağ hayatımı kurtardın. Sen olmasan ölecektim vallahi billahi.
Bebek Sonic bu taraflara hiç gelmedik. Gel bu taraflara bakalım. Koş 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 koş. Eyvah arkamıza silahla sıkıyorlar. O silah tek atıyor Bebek Sonic. Bende bir tane şifre var. Bu şifreyi ne yapacağız bilmiyorum. Oh Bebek Sonic bir şey buldum. 2602 bende bir tane şifre vardı. Oh Bebek Sonic doğru doğru bu kitaptaki. Koş koş koş. Basalım mı?
Enes amca, Enes amca çabuk baş.
Aferin, basın ona.
Bastım. Bu ne?
Şimdi ise son puzzle. Alın bunları.
Ne yapacağız bunlarla Catnap? Siz bizi nasıl yakaladınız yine?
Biz yakalarız. Zaten istediklerimizi yapıyorsunuz.
Ha?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi Catnap?
Savaşma vakti. Hadi savaşalım. Köleler saldırın.
Biz mi Catnap? Tamam saldıralım. Alın size, alın size.
Bebek vur şunlara. Öldür şunları. Öldür. Alın size. Al işte birisi öldü Bebek. Şuna saldır.
Zıplamayı çok severim. Zıpla zıpla. Ay ay öleceğim. Öleceğim olamaz. Ha.
Ha ha ha. Ne oldu Catnap, tek kaldın.
Şimdi benim gerçek gücümü göreceksiniz. Şimdi bana saldırın.
Sana mı? <laughs> Gel buraya ezik Catnap. Al sana. Bebek yardım et. Al sana. Al sana. İşte böyle ölürsün.
Hayır, hayır.
<laughs> Yaşasın Bebek, başardık lan her şeyi.
<laughs> Enes amca çok güzel lan. Senin sayende.
Senin sayende.
Ben orada şimdi bırakıp gitmedin. Bak orada piki piki öldürdün. Sen çok iyi adamsın.
Sen de Bebek. Çak bir beşik çak.
Kendimi beş yaşasın.
Yaşasın. Şimdi buradan kurtulma zamanı Bebek. Dikkatli bir şekilde gel şuradan şuraya zıplayalım. Hop gel bakalım.
Yanıyorum. Yaşasın.
Yes. Bebek yes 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 gel gel. Hop. Ya.
Ha? Ana.
Aa. Aa eve geldik. Yaşasın oyun bitti.
Yaşasın.
Yaşasın be. Kazandık arkadaşlar, yaşasın. Oyunu kazandık. Bu bizden iyisi yok valla. Catnap bile yine tekrardan akladık arkadaşlar. Kafasını dövdük. Oy altınlar da geldi. Kazanma puanları.
Niye bana nerede?
Al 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 atıyorum Beyzing. Al al. <laughs> Sana gelmedi herhalde. Oo iyi oldu ya.
Yaşasın.
Aha. Kazandın ama bu son olmayacak diyor Beyzing.
Ana. Neyse kazandık. Ha ha ha.
Yes, evet kazandık. İstedik kadar son olmasın. Yine gelsin yine döverim Catnap'i arkadaşlar ben. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Yanı çıkan videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.